Zahitliği biz elimizden ayağımızdan bazı şeyleri düşürmek olarak anlıyoruz. Böyle bir zahitlik yok. Zahitliğin tarifini peygamber mektebinde yetişmiş Hazreti Ali kerremallahu veçhe veriyor bize. Zahit adam odur ki dünya iki avucunun arasında olsa bile yürekten dünyaya meyletmemektir. Budur zahitlik. Hepimizin mezhebinin imamı olan İmam Ebu Hanife'nin en önemli talebelerinden olan İmam Muhammed Eşşeybani'nin hayatından bir şey aktarmak istiyorum size. Hayatının son demleri, talebeleri diyorlar ki ey imam, bize bir zühde ait kitap yazsaydın, çok kitap yazdın, istifade ediyoruz. Bir de zühd kitabı yazsaydın, o kitabı okudukça takvamız artsaydı, zühdümüz artsaydı. Tamam diyor. Bir müddet sonra bir kitap yazıyor, getirip talebelere uzatıyor. Kitabın ismi El Kesb, alışveriş kitabı, kar kitabı. Talebeler kitabın ismini görünce hocam diyorlar, biz senden zühd kitabı istedik, sen bize alışveriş kitabı yazdın. İmam Muhammed'in sözü şudur: evladım, zahitlik mağaralarda, mescitlerin bir köşesinde, evlerde olmaz. Gerçek zahitlik çarşıda, pazarda belli olur. Alırken satarken zahitliğiniz ortaya çıkar. İşte ben onun için alışveriş hukukuna ait bir şeyler yazdım ki bu manada alasınız alacağınızı. İşte biz böyle bir medeniyetin çocuklarıyız. Gerçekten İslam medeniyeti dediğimiz o medeniyet insanlık tarihine çok şey kazandırdı.